Merge Gangster G T A altı. Bakalım. Beğenecek misiniz bu oyunumuzu? Gidiyoruz banka soymaya. otuz saniye içinde bankayı soyup paraları alıp kaçacağız. Ya da polislere yakalanabiliriz. Bakalım otuz beş saniye. Çabuk çabuk çabuk. on iki, on bir, on. Haydi.
This is the police.
It's the police. The police is bom bom. Çak çak kafaya. Patlat şunları. Hadi oğlum. Hadi fur fur. Hı. Çabuk lan. Gidiyoruz bak. Hmm. Bir kişi kaldı. Koptuk gidiyoruz be. Hadi görüşürüz. Abone olun unutmayın arkadaşlar ya.